Ağır bir sakatlık geçirdi. Yaşı da var. Ağır bir sakatlık geçirdi. O yüzden birazcık daha bu oyuncu toleranslı olunması gerekirdi bence. Bak bu oyuncu aynı şeyleri bizim Fenerbahçe'de yaptı diyelim performans olarak.
Ee, tamam. İki sene
Sakatlandı. Şimdiki formu da bu. Ben iddia ediyorum bizim taraftarımızın da, bizim medyamızın da, bizim yorumcularımızın da kredisi Galatasaray'ın, Galatasaraylıların ona gösterdiğinden çok daha fazla olurdu. Kıyamazdı Fenerbahçeliler vurmaya yani. Bak bu kadar net konuşuyorum.
değil mi abi?
Gerçekten kıyamazdı yani.
Bence de Levent abi bu, bu adama biraz haksızlık yapılıyor.
Bence de haksızlık yapılıyor.
Yani bu sene Osimhen var diye.
Ayıp ediyorlar yani.
Bu arada Osimhen olmasaydı o zaman işler
Ama bir şey diyeceğim sana. Osimhen var mı şimdi? Afrika Kupası var. Kim var?
işte orayı
Sen bu adamla oynamak zorundasın ya bir defa.
ama şu an küsmüş. Küsmüş adam.
E işte küstüren kim? Kendileri.
Aynen.
Fenerbahçelilere mi küsmüş burada? Bak burada burada Fenerbahçeliler bana bunu yapıyor. Beşiktaşlar, Trabzonlar bana bunu yaptı diyor mu? Hayır.
Yok abi.
Kendi camiasından şikayet ediyor.
Aynen.
Medyasından, yöneticiminden şikayet ediyor. Ya bir de şaka gibi dakika doksanda da Icardi oyuna alınmaz. Küfür gibi bir şey yani.
Tabii.
Ya bu da bir Icardi neticede yani.
Aynen abicim. O
Yani Icardi o golleri atmamış olsaydı, o performansları göstermemiş olsaydı bugün belki o ona bunları yapan teknik direktörü Galatasaray'da olmayacaktı. Galatasaray teknik direktörü olarak kalmayacaktı yani.
aynen. Abi
Son üç senenin şampiyonu Galatasaray. Okan Buruk da şampiyon takımın teknik direktörü değil mi?
tabii.
Yani en çok pay sahibi olanlardan bir tanesi bu çocuk değil mi?
En fazla.
Bence en fazla. Bence en fazla hocam net. İlk iki senede büyük imzası var yani.
Ben net söyleyeyim. Ee, Icardi'nin verdiği ambiyansı ve coşkuyu Osimhen veremedi daha. Daha veremedi.
Ya Osimhen bak çok ayrı bir golcü Osimhen.
Yok yok o da etkili.
Osimhen ayrı bir şey ama konu Osimhen, Osimhen mi iyi, Icardi mi iyi, hangisi daha faydalı değil konu.
Ben, ben de onu söylemiyorum zaten.
Konu bence Icardi'ye yapılanlar.
Aynen.
Icardi bunları hak etmiyor. Galatasaray'ın santroforu, oyuncusu, bu kadar emeği, hizmeti olan bir çocuk bunları hak etmiyor.
Bu arada da
Galatasaray Spor Kulübü'ne de Abdullah Kavukçu'dan da, ona sallayan yorumculardan da, gazetecilerden de yüz bin kat daha fazla emeği hakkı geçmiştir. Bu çocuk elli milyon euroyu elinin tersiyle itti, on milyona Galatasaray'da kaldı. Bunu da her yabancı futbolcu yapmaz. Bunu Türkler yapmıyor. Türkler bizim ülkemizde yapmıyor. Elin Arjantinlisi yapıyor bunu. Evet.